Bugün ne mi oynuyoruz derseniz arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bugün yanımda ördekmen yok. <coughs> Ve ben bu yüzden kendim gelişeceğim. Arkadaşlar ben eski base'den ayrıldım. <coughs> Yani bunu ördeğin haberi yok bundan. Ben de şimdi burada gelişeceğim, ilerleyeceğim arkadaşlar. Kendime base falan kuracağım. <coughs> Ondan sonra da işte ördeği kesip trolleyeceğim arkadaşlar. O zaman hemen arkadaşlar hazırlıklarımıza geçelim. <coughs> Arkadaşlar şu an evimi yapabileceğim bir yer buldum. Burası köyün merkezine yakın bir yer. Zaten arkadaşlar merkez hemen şurada. <coughs> Ben buraya evimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk önce böyle tam bloklarım olmadığı için yarım blok kullanacağım. Şunları şöyle çekiyorum. Aklımda güzel bir plan var. Bitti. Şundan koyayım bir tane. Şöyle çek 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 çek. <coughs> Bence yeter bu kadar. Sonra geleyim şöyle şöyle çekeyim. <coughs> Şöyle biraz fazla oldu. Hemen bunları kırıyorum. Şuraya dolduruyorum. Bunu da kırıyorum. Oo arkadaşlar taşımız yetmedi. O zaman ben hemen bir taş toplayıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir köylü oluyor sanırım. Aa evet. Hayır. İzin veremem buna arkadaşlar. Lan! Abi bu ne bu ne bu ne bu ne? Çocuğunu omzuna almış zombi arkadaşlar. Var mıydı böyle bir şey oyunda? <clears throat> Ben bilmiyordum. Şimdi şöyle gelelim arkadaşlar. Ben burayı şöyle bitirdim. Şurayı kırmak istiyorum şöyle. Arkadaşlar benim planım şu an ben evimin zeminini akasyadan yapmak istiyorum. Neden? Çünkü turuncu renk güzel renktir. Evimin girişi yani zemini güzel olur diye düşündüm arkadaşlar. Biraz fikir alışverişi de yaptım. Yani bu akasya yetmeyebilir. Aynen yetmeyecek. O zaman ben de ne yaparım? Arkadaşlar onun yerine bundan yapayım.
Hatta arkadaşlar ben evimi tamamen huş ağacından yapıyorum hadi. Aa, çok iyi bir fikrim var. Çok iyi bir fikrim var. Kenarları bunlardan düşeyim. Tamam arkadaşlar. Sonra da ortayı odunlarla kaplayayım. Ne diyorsunuz? Bakayım. Odun mu? He, şu kum taşları da yaparım. Ne diyorsunuz? Bence çok güzel olur arkadaşlar. Tabi buna yetecek mi malzemelerimiz? Ben şimdi base'imi kurayım. Ondan sonra bu bölüm full gelişmeye odaklıyım arkadaşlar. <clears throat> <coughs> Ya arkadaşlar sesim kısıklı biraz. Pardon. Arkadaşlar evin zemini şu an şöyle oldu. Ben çok beğendim yani arkadaşlar. <clears throat> Daha yapımımız devam ediyor arkadaşlar. <clears throat> Ya konuşamıyorum arkadaşlar. Daha devam ediyor. Base'i bitirip madene geçeceğim hemen. Arkadaşlar şu an base'i bitirdim. Dışarıdan böyle gözüküyor. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Şimdi hemen evin içini yerleştireceğim. Yatağımı koydum. <clears throat> Şimdi şöyle baksam. Benim crafting'im var. Sonra bir tane fırınım vardı. Fırın nerede? Neyse onu. Ben mi körüm arkadaşlar? Fırını göremiyorum. Aa, fırın dışarıda mı kaldı? Aşağı mı düştü? Yo. Yok arkadaşlar. Ya, envanterde mi yoksa? Bulamıyorum. Allah Allah ya. Arkadaşlar fırınım kayboldu. Neyse ben yeni bir fırın yaparım diyeceğim. Onu da yapamıyorum da. Aynen. Hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar ya. <clears throat> Bari bir tane pantolonumuz olsun da kalmayalım öyle. Hemen sandıklarımı nereye koyacağım? Şöyle. Bir de şöyle. Işıklandırma lazım. Meşalem var burada. Işıklandırmayı koyabileceğim bir yer yok. Of, çok iyi.
Üstünde durmuyormuş arkadaşlar. O kötü oldu. Bence bu kadar aydınlatma yeterli. Aslında benim bir fikrim var. Demirim kalmadı mı hiç? Aa, hiç demirim kalmamış. Altınlarım var. Onları ben bir çevireyim, belki bir şey yapabilirim. Neyse arkadaşlar, ben hemen sandıklarımı, eşyalarımı boşaltayım. Şöyle koyalım. Balıklarımızı da koyalım. Kazma falan her şeyi. Oh. At at, meşale kalsın. Kömür bloğunu alırım. <coughs> Bundan alırım. Gelirim. Bunu alırım. Bunu alırım. Bunu çeviririm. Meşalemi de yaparım arkadaşlar. Şimdi kömürümü bırakırım. Bunu atarım, atarım, atarım. O zaman arkadaşlar hemen uyuyalım. Arkadaşlar ben bayağı demir topladım. Şu an madendeyim. Enderman var. İnşallah görmedi beni. <coughs> Gördüyse bittik arkadaşlar. Bak kömüre de ihtiyacım vardı. İyi oldu. Kömür. Sen kimsin? Bu kadar kömür yeterli. Şuna bak, 40 adet demirim oldu arkadaşlar. Aşırı ilerliyoruz. Yakında trollümüzü yapabiliriz. Şöyle yapsam. Bak burada. Burayı aydınlatmamışım. Burada da bir yer var. Şöyle yukarıya doğru giden bir mağara var ama ben şimdi <clears throat> kendi mağaramda devam. Çıkarım. Şöyle. Evet arkadaşlar, buradaki şey bitmiş. Ben hemen diğer madene geçeyim. <clears throat> Arkadaşlar ben hemen buraya geldim base'e. Madenden çıktım. Ya of arkadaşlar, benim yine unutkanlığım. Yine bu unutkanlığım. Taş unuttum ya. Bir tane. Tamam. Şuradan atlar mıyım? Atlarım. Kapıdan girerim. Kapıyı kapattım. Biraz yemek yiyeyim. Çok açmışım. Gum gum gum. Yeah man. Gum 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 gum. Bir tane daha.
Şimdi arkadaşlar ben buradan kömür aldım. Bunu aldım. Tamam. Fırın yaptım. Bunu koydum. Bunu, bunu. Ve hemen pişmesini bekleyelim arkadaşlar. Pişmesini beklerken uyuyayım hatta. Çünkü arkadaşlar bugün büyük planlarım var. O planlarım ne dersiniz arkadaşlar? Hemen bunu alıyorum. Okçu köylüsü yapıp zümrüt kasacağım. Ve arkadaşlar onunla birlikte de ne yapacağımı anlamışsınızdır. Köylülerle takas yapıp büyü alacağım arkadaşlar. Bu büyüleri setlerime basacağım. <coughs> Aletlerime basacağım. Ve troll yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunun ne varmış? Bu. Geri tepme. Bunu pek bilmiyorum ama bence iyi bir şey değil. Hop bir daha. Yine kötü.
Tamam ama 20 dakika, 20 dakika oldu.
Bir daha. Arkadaşlar bir daha koyduk. Yönlendirme. Bu. Çok kötü şeyler çıkıyor ya. Bu ne? Kötü. Güzel bir büyü çıksa da ben bir işimi halletsem ya. Benim işlerim var. Bugün çok büyük şeyler yapacağım. Gel. Gel bu işi al sen bir daha. Geç içeri, geç oğlum. Geç. Aferin oğluma. Bu ne? Mızrağım yok maalesef. Bu da çöp. Baksana buraya kardeşim. Heh. Yönlendirme çıktı yine. Ben ışıklandırayım da mob da olmasın. Bir daha. Ya ben güzel bir büyü çıkartayım da öyle geleyim. Arkadaşlar sonunda yumuşak düşüş çıkarmayı başardım. Bunun için arkadaşlar oduna ihtiyacım var. Yani ben uzağa gidemem arkadaşlar odun kasmak için. Köylülerden ödünç alayım. Daha mantıklı. Zaten bu evlerin köşesinde saçma sapan duruyor. Çok da gereksiz bence. <coughs> Bunlar benim olsun. Aa, ama ondan önce okçu masası yapmam lazım. Onun için iki tane çakmak taşı lazımdı sanırım. Çakmak taşını nereden bulabilirim? Çakıl kazmam lazım. Çakıl suda olur. Ben şurada su var ama orada olmayabilir. Ben bir çakıl bulayım. Şu odunları topladıktan sonra.
Bir stek yeter herhalde yani 29 tane zümrüt. Alayım bunları. Benim kitap yapmam gerekecek. Onun için deriye ihtiyacım olacak. Ama arkadaşlar hiç gerek yok. Çünkü zaten burada neydi, kütüphaneci köylü evi var. Ben bu köyden zaten kitaplığı kırdığımda bana direkt 3 adet kitap geliyor. O gelen kitaplarla takas yapabilirim. Bu bölüm arkadaşlar botuma yumuşak düşüş basacağım. Sonraki bölümde başka bir şey basabiliriz. Ve ben böyle kasılıp trollümü yapmaya hazır olacağım. Bu kadar yeter herhalde. Ama bizim ondan önce ne yapmamız lazım? Çakıl bulmamız lazım. Çakıl nerede olabilir? Suyun kenarında. Şurada deniz var. Bak denizin kenarında çakıl vardır. Ya da içinde. Bakayım, içinde var. 2 tane alacağım. Ben bir tanesini kırayım hızlıca hızlıca hadi. Tamam. Tamam, biraz bekliyorum. Şimdi inip bunu da alıyorum. Suyun altında kazmak zor olduğu için arkadaşlar bunları alıp yeryüzünde kazacağım. Al al. Koş, çık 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 çık. Oh, son anda. Son anda. Şimdi şunu aldım. Koydum. Hop. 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 Bir tanesinden çıktı. Senden ihtiyacım var. Hadi yes. Hemen benim crafting table'a ihtiyacım var. Crafting table. Hemen crafting table yapacağım. Bir tane şöyle ve okçu masam hazır. Ben bunu köyün ortasına koyacağım. Dur, crafting table'da alayım ya, lazım olur. Almadım. Kedi falan var. Belki ileride kedi evcilleştiririm. Ama şu an pek düşünmüyorum. Pek işime yaramaz. Şimdi ben bunu işi olmayan bir köylünün yanına koyayım. İşi olmayan bir köylü nerede olabilir? Bak. Şimdi etrafa bakayım biraz. Bulayım ben. Arkadaşlar ben şuraya bir okçu masası koydum. Görürsünüz hemen şurada. <coughs> Okçu köylüsü yaptım ama köylüyü bir türlü oraya getiremedim. O köylü nerede şu an, onu da bulmam lazım. Heh. <coughs> Aynen aynen, sen yerine git. Sen git öyle. Ben de küreye ihtiyacım var bunu falan, bunları kırmak için artık. Gel. Kır. Kırıyorum hemen.
Arkadaşlar hemen şöyle devam edelim. Arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bu arada daha önceden söylediğim gibi 5. bölüme kadar hileler açık arkadaşlar. <coughs> O yüzden geceyi gündüz yapma falan var. Ama arkadaşlar ondan sonra da hileleri bir kere bile açmayacağız arkadaşlar. Zaten şu an yaratıcıya geçmiyoruz. Sadece gündüz gece yapma şeyi, bir de envanteri koru açık. Arkadaşlar ben hemen <coughs> geleyim buradan. Bunları çevireyim, neydi? Kalasa. <coughs> Tahtaya çevireyim hızlıca. Sonra çubuk yapayım. 32 çubuk bir zümrüt veriyor arkadaşlar okçu. Sonra bunu yapayım. 29'a da tüy düşüşümü alayım. <coughs> Takayım. Tüy düşüşü 4 bu arada arkadaşlar. En yüksek seviye diyebiliyor. Örsüm yok. Örsüm yok değil mi? Aa, örs yapmam gerekecek. Sıkıntı ya. <coughs> Hemen şöyle takasımızı yapalım. Aa, 8 zümrüt mü? Yok artık. Yok artık diyorum. Ya abi arkadaşlar çok az ya. Ya ben biraz da odun kasayım en iyisi. Ben biraz da odun topladım. Hemen şunları da satayım. Aa, daha yok mu? Nasıl? O zaman ben de taktik kullanırım dostum. Bunu bir daha kırıp koyarsam. Aa, olmadı. Ben bunu kırdım. Senin işinin gitmesini bekleyeyim. Arkadaşlar yaptım ben. Hemen bunları vermeye devam edeyim. Ah arkadaşlar 22. 6 zümrüt daha. Arkadaşlar bu arada zaman geçsin diye sabah gece yaptım. <coughs> Arkadaşlar niye hile yapıyorsun? Hilecisin diyebilirsiniz. Beni de işlemek isteyebilirsiniz. Ama arkadaşlar biz zaten birinci bölümün başında demiştik. 5. bölüme kadar hileler açık kalacak. Çünkü biz öyle pro çok iyi Minecraft oyuncuları değiliz. Yeni başlayan oyuncularız. <coughs> Acemiyiz. O yüzden 5 bölüm hileler açık kalacak söylemiştik arkadaşlar bunu. Hatta inanmıyorsanız birinci bölüme gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. 6 zümrüt kaldı. Arkadaşlar bir dahaki bölümde böyle <clears throat> yani pantolonuma böyle güzel bir büyü çıkarmak istiyorum.
Hemen aldım bu odunları. Arkadaşlar örs yapmam için son bir demir. Ve o demir de geldi. Örsümü yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle. Hemen şöyle gidelim. Örsümü oraya koyacağım. Ay. Örsümü sonradan evime getireceğim arkadaşlar. <laughs> Şimdilik orada kalsın çünkü köylülerim orada. Tüy düşüşünü alayım. Şu tepeden atlamayı deneyeceğim. Örsümü koydum. <coughs> Seni oduna hemen çevirelim. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Şöyle 40 tane daha gelsin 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 gelsin. Ben niye böyle konuşuyorum konuşuyorum konuşuyorum. <coughs> Çubuk gelsin gelsin gelsin. Çok iyi çok iyi. Çabuk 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 çabuk. Çubuğu çok seviyorum. Zümrüt'ü de çok seviyorum arkadaşlar. Eskiden zümrütün böyle iyi kasıldığını bilmezdim. Sonradan öğrendim. Hemen ben sana vereyim reis. Hop bam hop bam hop hop. Ve 29. Tam 29 be. <laughs> Hemen arkadaşlar gelelim. Tüy düşüşü. Ay yumuşak düşüşümüzü alalım. <laughs> Botumu çıkartayım hemen. Aa, botum yok. Hayır. Arkadaşlar evime geldim. Botumu koydum. Bunu koydum. <laughs> Demir botlar mı olsun? Yok, bunun adı bot Bob olsun arkadaşlar. Güzel, bunu koydum. <laughs> Bunu giydim. Deneyelim ve arkadaşlar bu bölümü burada sonlandıralım. Normalde canımın 2 kalp gitmesi gerekiyor. Yani 2,5 kalbim gitmesi gerekirdi. 1,5 kalbe düştü artık arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu bölümü burada böylece bitirmiş olduk. <clears throat> Bu bölüm taşındık. Yeni base'imizi yaptık. Ve botumuza yumuşak düşüş bastık arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha da gelişeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize.